İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Anabilim Dalı öğretim üyesi, Adli Tıp uzmanı Profesör Doktor Nevzat Alkan bizlerle birlikte. Sayın Hocam hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Nevzat Hocam, en çok konuşulan konu gözaltında olan ve sonra İstanbul'a götürülen ağabeyinin kolundaki ısırık iziydi. Buraya nasıl bakılacak? Ona ait olduğu nasıl anlaşılacak? Biraz teknik bilgi alabilir miyiz sizden?
Bu ısırık izi bölgesi ki şüpheli olan abi İstanbul'a gönderilmiş bir D N A incelemesi açısından değerlendirilecek. Bir de ısırık izi analizi yönünden değerlendirilecek. D N A incelemesi yani vücuttan, narinden arta kalan tükürük, salya gibi şeylerin içerdiği hücreler. Bu var mı yok mu ona bakılacak. Artı bunun için elde narinin doku örneklerinin de olması gerekir. O var mı? Herhangi bir zamanda bir yere kan verdi mi onu bilmiyoruz. Şimdi o şekilde D N A elde edilmesi dokuz gün sonra zor gibi. Artı ısırık izi için de şöyle bir şey söz konusu. İddia iki çeşit, yani abinin kendi yaptığı ya da işte savunurken çocuk kendini ısırdığı şeklinde iki alternatif olabilir. Şimdi ısırık izi için de diş analizi yapılacak. Yani buna adli diş hekimliği deniyor. Adli tıpın içinde böyle çalışan diş hekimi arkadaşlar var. Şimdi oradaki lezyonun görüntüsünü alacaklar dijital olarak. Sonrasında şüphelenilen kişinin, bunlardan bir tanesi abi. Abi zaten İstanbul'a geldi. Onun diş kalıpları alınacak. Diğeri de Narin. Şimdi çocuğun diş kaydı var mı? Açıkçası ben olduğunu sanmıyorum ama kamuoyuna yansıyan bilgilere göre e-nabız sisteminde, yani Sağlık Bakanlığı'nda, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda kaydı var deniyor. Ama ben sekiz yaşında çocukların o şekilde bir diş filmi ya da panoramik ağız filmi çekildiği kanaatinde değilim. Şimdi gelen mukayese, yani Narin'in eğer filmi varsa bu, bir de abiden alınacak kalıplar mevcut koldaki izlerle karşılaştırılacak dijital olarak. Bunun için çok gelişmiş.
Peki bu yüzde yüz bir sonuç veriyor mu Nevzat Hocam?
Tıpta yüzde yüz diye bir şey yok ama önemli bir inceleme. Buradaki sıkıntı şu. Şimdi ilk vücudumuzda yara oluştuğunda kırmızı renktedir. Sonra morarır, sonra işte yeşerir, sonra sararır. Şimdi diş izleri de ilk başta tek tek gözükür ama sonrasında bu yaralar birleşir ve kanama alanı olarak gözükür. dokuz gün olduğu için artık ben kolda böyle çok belirgin, ayrılabilir, tasnif edilebilir bir iz olduğu kanaatinde değilim. Artı abiden diş kalıbı alındı diyelim. Narin'den de eğer kaydı varsa e-nabız sisteminde o da geldi diyelim ki, dediğim gibi benim ondan da şüphem var. Öyle olunca bu karşılaştırma yapılabilir ama dokuz gün geçtiği için bence çok zor ve netice alınamayabilir. Muhabir arkadaşınız Şeyma Hanım Akşam bir açıklama yapıldığını dedi ama diğer birçok basın yayın organında raporla ilgili teknik açıklamalar yapıldı. Çünkü mesai saatleri içinde bu ilgili savcılığa gönderilmiştir. U Y A P denen sistemden, Ulusal Yargı Ağ Projesi'ne, yani akşam gönderilmez bu. Öyle olunca ben diğer basın yayın organlarında çıkan haberlerin çok da ciddiyetsiz olduğu kanaatinde değilim. Oradaki haberlerde şöyle bir sonuca varıldı ifade ediliyor. Herhangi bir tespit yapılamadı. Yani Narin'in mi, abinin mi diş izi konusunda tespit yapılamadı diye bir yorum var. Bu bana makul geliyor. Çünkü dokuz gün geçtiği için yara paterni dediğimiz şekli bozulmuştur ve bir değerlendirme yapılamaz fikrindeyim ben.
Evet, şimdi kuvvetle muhtemel tabii o sizin bahsettiğiniz konuyla ilgili Adalet Bakanlığı'ndan veya ilgili kurumlardan bir açıklama gelecektir. Biz haliyle resmi açıklamalara itibar edeceğiz ama sizin de bahsettiğiniz gibi özellikle işte üzerine birkaç kez duş aldığı için o izlerin kaybolduğu ve azaldığı şeklinde yorum var. Bunun bir hani duş almakta bir ilgisi var mı yoksa zaman geçmesi bunun için yeterli mi zaten hocam?
Diş analizi için duş almak önemli değil ama salya tükürük için duş almak çok önemli. Çünkü oradan doku parçaları uzaklaşacak. Havada sıcak, takdir edersiniz, bölgede kırk dereceymiş. Öyle olunca hani birkaç kere banyo yaptığında rahatlıkla bu doku parçaları ortadan kaybolur. O nedenle ben D N A analizi yönünde zaten müsbet bir netice beklemiyorum ama diş analizi yönünde de süre geçtiği için, yani ilk kırk sekiz saatte olsaydı bu incelemeler netice verirdi. Çünkü orada izler tek tek dişler olarak karşımızda olurdu ama şu an o dokular birleşmiştir. Yani büyük bir morluk vardır. O da dokuzuncu gün olduğu için o da azalmıştır.
Evet.
Çünkü vücut dokuları temizlemiştir. Öyle olunca bu analizden açıkçası akşamki açıklamayı ben de bekliyorum merakla ama çok da olumlu bir şey de beklemiyorum.
Eğer açıklama gelirse hocam, çünkü yani teknik bir açıklama olması da muhtemel, yine sizin o değerli görüşlerinize başvuracağız. Adli tıp uzmanı Profesör Doktor Nevzat Alkan T R T Haber için değerlendirdi.
Elbette.
Hocam katkı sağladınız, teşekkür ederiz.